Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Utku.
Ben Ayaz.
Bugün arkadaşlar videomuzda arkada gördüğünüz şu balonlar, yani hatta ortaya gel, ortada gözüküyordu. Yanlarımızda gördüğünüz balonları içine çikolatalar koyduk. Daha doğrusu kağıt koyduk. Kağıdın içinde çikolataların ismi yazıyor. Hemen çikolataları göstereyim ben. Arkadaşlar çikolatanın biri karamelli arkadaşlar. İkincisi şu Hindistan cevizi. Arkadaşlar burada bir tanesinin içinde aldığım çikolatayı bırak diyor. Onu yanlış koymuşuz.
Utku patlattı balonu yanlışlıkla.
Evet, onu yanlışlıkla bıraktığımız için o çıkınca bunu alacağız. Diğeri şöyle metro, bir tane de Pepito var arkadaşlar. Petito var.
Pepito.
Bütçe sınırlı olduğu için çok iyi çikolatalar alamadık.
Arkadaşlar ben dedim Utku'ya Milo'nun ödül mamasını koyalım dedim.
Ama bu video
Bunu yiyelim ama Utku istemedi.
arkadaşlar bu video yüzün üzerinde izlenip 20 like gelirse belki Toblerone'u falan da çekeriz. Ben üşüdüm, hemen şöyle bir ellerimle.
Çok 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 zor hazırlandı. Tutmuyor arkadaşlar da bardak.
Evet bu arada arkadaşlar en az yarım saattir balonları yapıştırmaya uğraşıyoruz.
Üşüdüm. Zaten Utku şu patlattı. Bir ben patlattım şişirirken. Ağzıma patlattı, Utku da sökerken.
Bant yapışmış. Hemen ilk vuruşu ben yapayım.
Hayır, taş kağıt makas.
Tamam.
Kaçta bitiyor? Tek de bitsin, tek de.
Bir.
Taş kağıt makas.
Kağıt makas. Hadi. Hangisini vursam? Bu arada arkadaşlar içindekilerini bilmiyoruz. Kağıtları rastgele karıştırdık, katladık.
Ben şu küçük kız kırmızının hizasında olsun.
Hangi?
Mor.
Bak şu ilk en sondaki kırmızı, tamam mı?
Tamam bakalım. Tamam vur. Bu arada arkadaşlar düşerse de sayılıyor.
Ya!
Arkadaşlar kulağın sağ olduysa özür dileriz.
Evet, o yüzden bağırmamalıyız. Kendimiz için.
Hangisini vursam?
Hemen.
Hangisi şu?
Olmadı, yes.
Aa,
Bu video kısa olabilir arkadaşlar, haberiniz olsun.
uzun.
Yo, yani hızlı vurursak mesela.
La Utku orada değil ki balonlar.
Sen de ortaya vurdun.
Hayır, ben ortaya vurmadım.
Ortaya vurdun. Ayaz vuruyor. Hep aynı yere vuruyorsun.
Ya altı vuracağım.
Balonları ve içine koymamız hazırlarımız arkadaşlar bir saatten fazla sürdü. <laughs> Bir şey değil mi? Bu video yarım saat.
Utku şu kırmızıların arası olsun bence.
Ne?
Kırmızıların arası bak.
Tamam.
Ah!
Ah mi?
Oğlum sen çekilsene. Dere.
Ayaz!
Uf. Bundan da tut. Arkadaşlar bir çikolata alayım da. Utku'yu bir.
Senin bana zaten çikolata borcun var ya, birisini verirsin artık. Ya da başka zaman alırsın.
Tamam. Atamazsan.
Ay vurdum!
Sen.
Balon orada olmasa vurmuştum.
Ya.
En yaklaşan benim bu arada. Tam siyahtan vurdum.
Balonlar şöyle savruluyor. Rüzgar olduğu için arkadaşlar.
Vuramadım ki. Bu arada sol alttaki balon zaten uçamaz büyük ihtimalle. Taşla koyduk onu.
Ay ya. Tehlikeli gitti.
Hadi bakalım.
Sağa vurmaya çalışacağım. Ya. Ayağım burkuldu.
Ben şöyle uçalım. Hop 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 hop. Hop. Hop çalalım.
Olmadı be. Orası değildi.
Vur.
Ay! Ya of ya. Gördün mü Utku'yu?
Evet. İstediğim yere gitmiyor ki, ben sağa atmıştım.
Ya abi olmuyor, olmuyor ya. Boğazımı çizdi ya.
En yerde olsaydı bu arada kolay olurdu.
He?
Bak çarparsa ya da yani çarpıp balon düşmezse veya patlamazsa sayılmıyor.
Evet. Balon ya düşecek ya patlayacak.
Evet.
Zaten arkadaşlar.
Ya da eğer düşüp bir sürü kez vurup düşmezse değiştiririz.
Zaten rüzgar da var. Of, rüzgar da var.
<gasps> Değiştiririz. Ya şu rüzgar yüzünden ya.
Zaten rüzgar da var. Rüzgar olduğu için arkadaşlar.
Sıyırdı.
Al ben de.
Koş getir.
Ah, düşürdüm ya.
Gönder bakayım.
Orta. Hop. Kamera. Dikkat. Asi. Asi.
Asi Real Madrid.
<laughs> No.
Bak sol ayakla bence vururum. Oy! Oy demedim mi? Dur topu tut topu.
Lan.
Kağıt nerede?
Şurada ne yazıyor?
Dur ben okuyacağım. Hayır hayır hayır.
Aa, aldı çikolatayı bırak. Aldı çikolatayı.
Hayır dur. Tamam. Oh tamam. Aldım. Carmen'e. Hindistan cevizi aldım arkadaşlar şöyle. Demiştim zaten videonun başında. Alın çikolatayı bırak çıkarsa şey olur diye. Bu kağıt da yırtılmış patlayınca.
Çok iyi vurdun. Tamam, Carmen benim.
Bu arada arkadaşlar niye bir tanesi beyaz demeyin. Balon yoktu.
Mavi vardı, mavi de patladı.
Evet arkadaşlar.
Normalde 5 tane balon vardı. Biri patlayınca.
Ya abi ya şu canımı çok acıtıyor.
Ne?
Şurası.
Birazcık şöyle aç. Koş topu getir.
Arkadaşların kulağı sağır oldu dedim.
<laughs> Sesi kısarım biraz. Ama çok yüksek sesle konuşma bak. Relax. En kötü videonun sesini açarım. At bakayım. Bu herkes için.
Babam işi. <laughs> Çok iyi vurdun Utku.
Vuramadım. Ben sol ayakla daha iyiyim.
Ya.
Bir an vurdun sandım var ya.
Vuracağım zaten, merak etme. <laughs>
Çok zor.
Ne lan? Bismillah. Ya of.
Şimdi izleyin.
<laughs>
Yok, bir daha sol ayakla vurma. Şöyle vursam.
At. Oo!
Öne getir. Geri aldın.
Ya istersen aldırırım ya çizgini de.
Hayır. Tam çizgiden. Sol ayakla bu arada çok iyi atıyorum. Bunlar iyi vuruşlarım yani sol ayaklaki. Neyse bir tane çikolatam var. At. Koyayım. Ya da sen bilirsin.
Ya öf. Lan.
<laughs> Abi beşik. Hadi ya yiyeyim ben şu çikolatalı, video bitsin de. Canım çikolat çekti. Yerden attın da neyse. Hadi bak, son atış ben yapacağım, sonra sen yapacaksın. Sonra ay, istediğimiz yerden vuracağız şu çizginin arkasından. Tamam.
Tamam.
İlk sen vurdun ya.
Şimdi sıra sende.
Ben vuruyorum. Sen vuruyorsun.
Evet, ondan sonra geçiyoruz.
Sonra istediğim yerden ben vuruyorum burada.
Ha dur, o zaman direkt vurma, arkasının yerden vur.
İstediğim yerden.
Hayır, ilk ben vurdum. Doğru, ilk ben vurdum. Şimdi sen vuracaksın, sonra bitecek.
Ya of.
Arkadaşlar kameranın açısından mıyım bilmiyorum. Ayaz ayarlasana bir.
İyi.
Ben gözüküyor muyum?
Hayır.
Tamam.
Tamam. Uuu, ama patlamadı.
Çıktı. Ayaz.
Ha. Ama sen oradan vurdun Utku.
Nereden?
Çizgiden vur, hizasından vuracaktık.
Yo, çizginin arkasından dedim. Çizgisinin Petito.
Şuradan.
Tamam, iki tane var.
Sıra bende. Ben şuradan vurabilir miyim mesela?
İstediğin yerden, çizginin arkasından her yerden.
Abo.
Oy!
Asi!
Metro mu?
Asi!
Metro mu? Metro mu?
Hayır!
Oh.
Karamel!
Yes!
Karamel. Çikolataları aldın mı sen?
Aa, almıyoruz en son.
Bana karamel çıktı. Allah kahretsin.
Neyse tamam, iki tane aldım yeter bana.
Ben de şuradan bir tane şey aldım.
Ha. Kesin vuracak. <laughs>
Ya burada ay!
Hayır.
Bu kamera açısı görükmüyor ki burada.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar kameranın açısında olmayabiliriz. Ama balonlar gözüküyor. Ben hemen şöyle geçeyim. Oh!
Çok iyi ya. Çok iyi yerde. Oh.
Hayır.
Metro, metro.
Ne?
Metro.
Yaz metro. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ayaz sonuncuyu da vurdu. Mikrofon açık değil mi?
Evet.
Tamam. Hemen.
Sen ne aldın şimdi?
Petito ile Carmen.
Sen karamel mi aldın?
Carmen, Carmen. Ah.
Ben metroyla ben bunları ve şunu aldım.
Çok da gösterme reklam. Ben de bunu bir de bunu aldım. Neyse Petito yiyeyim zaten, canım çekiyordu. Ne dil çıkacak acaba? Ha, artık o çıktı mı? Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.